Hiç bugüne kadar görmediğim, tanımadığım, sesini bile duymadım. Yani sesini duysam tanımayacağım bir babamdan bana 800 milyar bir borç kalıyor. Kanıtlanmış 7 gün içinde ödeme emri geliyor elime. Bir haber geldi, dediler ki babam vefat etti, kimsesiz mezarlığına gömülecek. Benim babam yalnız, böyle kimsesiz bir şekilde ölmüş. Yani ben dayanamadım. Dedim ki bunca zaman bana sahip çıkmadı ama ben son görevimi yerine getireyim. Yani gittim babamı buraya Tekirdağ'dan Bursa'ya getirdim. Ona bir mezar aldım. Yani son görevimi yaptım. Bu adamın hiçbir akrabası yoktu o sırada. Sonradan halalarım çıktı ortaya. Benim babam zamanında bunlardan vekalet almış ve bunu kötüye kullanmış. Benim annem başkasıyla birliktelik yapıyor. Ondan olan çocukları da benim babamın üstüne kayıtlıyor. Babamın maaşını alıyor. Çocuklar yetim parası alıyor. Ben annem tarafından 16 yaşında evlendirildim ve hala çilem bitmiyor. Kalp rahatsızlığı olan bir evladım var. 3 ay oldu işe başladım. Derdimi kimseye anlatamıyorum. Hangi kapıya gitsem başka bir tarafa yönlendiriyorlar.